Arkadaşlar merhaba. Bir sayı problemiyle karşınızdayım. Videolarımızı beğenmeyi ve kanala abone olmayı unutmayalım. Soruda diyor ki oturma grubu yemek odası takımı alan Sultan Hanım'ın ödeme planı verilmiş. Diyor ki toplam yedi bin iki yüz T L ödeme yapması gereken Sultan Hanım'ın her iki takımın da peşinatını ödemiş. Peşinatlar ödendikten sonra oturma grubu için kalan taksit tutarının toplamı yemek odası için kalan taksit tutarının toplamına eşittir. Arkadaşlar oturma grubu için ödediği miktarı on x, yemek odası için ödediği miktarı on y dersek bunların peşinatları da üç x ve beş y olur mu? Peşinatlar çıktıktan sonra kalan oturma grubu için yedi x, yemek odası için beş y'dir. Ve bunlar birbirine eşitmiş. E ben burada x yerine beş k, y yerine de yedi k yazabilir miyim? Yazabilirim. Peki oturma grubu ve yemek odası için toplam ödediğim miktar on x artı on y idi. E bu yedi bin iki yüz eşitmiş. X yerine beş K, Y yerine yedi K yazılacağını burada bulmuştuk. O zaman on x artı on y'nin toplamı bizim için ne yapar? yüz yirmi K. Ve bu da yedi bin iki yüz eşitmiş. K dediğimiz değeri buradan altmış olarak bulduk. Peki x yerine beş K yazdığımda oturma grubum benim için elli K. Yemek odası da X, Y yerine yedi K yazacağım için yetmiş K'dır. E, K'yı altmış olarak buldum. Oturma grubum benim üç bin T L. Yemek odası takımım da dört bin iki yüz T L. Bu oturma grubu, bu da yemek odası. Soruya geri dönüyorum. Diyor ki her iki taksidi aynı anda ödemeye başlayan Sultan Hanım'ın yemek odasının taksidi bittikten sonra oturma grubu için kaç ay taksit öder? Soruda bize şunu söylemiş. Peşinatları ödediğini belirtiyor. E peşinatları ödeyelim. Oturma grubu için peşinat miktarını ödediğimiz zaman yüzde otuzunu elimizde ne kalır? iki bin yüz T L. Yemek odası için dört bin iki yüzün yüzde ellisini ödediğimiz zaman ne kadarımız kalır? iki bin yüz T L. Peşinatlar çıktıktan sonra ödememiz gereken rakamları bulduk. E peki oturma grubu için iki yüz on T L'den kaç ay taksit öderim? on ay. Peki yemek odası için iki bin yüz T L'lik ödemem gereken rakamı üç yüz T L taksit tutarıyla kaça öderim? yedi ay. Bize aradaki farkı sormuştu. on aydan yedi ay çıkartırsak yanıtı üç ay olarak buluruz.